Değerli dostlar, bugün Bakırköy Adliyesi'ndeyiz. Bengi Başer Hocam burada, Melike Demirağ ablam burada ve ben de Nasuh Bektaş buradayız. Yeni Doğan Bebek Çetesi davası halen devam ediyor ve bugün aslında dava halka açık ama açık olmasına rağmen avukat ve basın mensubu dışında uygulama hukuki değil ama almıyorlar. Hocamla davaya girmeye çalıştık Melike ablayla beraber ama içeri alınmadık. Biz de yine halkın ve toplumun tepkisi, dikkatini bu davaya çekmek üzere, çünkü konuştuğumuzda da davaya olan ilginin gün içerisinde, zaman içerisinde azaldığını gazeteci arkadaşlar da söylüyor. Bugün Bengi Hocam zaten kendisi yakinen sosyal medyadan da tanıyorsunuz. Özellikle sağlık alanında ve bu hükümetin hukuksuzlukları anlamında çok yetkin de birisi. Özellikle bu dava özelinde hocamın tabii ki söyleyecekleri çok değerli. Hocam, bu davaya bakışınız nedir?
Açıkçası böyle bir davayı ilk duyduğumda şu an yer yerinden oynamıyorsa ne zaman oynar diye düşündüm. Ama ne yazık ki yer yerinden oynamıyor. Herkes çok kanıksamış, son derece sessiz. Hatta ben şuna da hayret ettim. Ben burada CHP'nin, İYİ Parti'nin, Türkiye İşçi Partisi'nin pek çok muhalif kanadında olmasını, tüm gücüyle burada ses çıkarmasını işin açıkçası bir vatandaş olarak, bir seçmen olarak arzu ederdim. Ama bunun olmadığını gördüm. İlk birkaç gün Türkiye'de bu böyledir. Önce olay sıcak olduğunda herkes hücum eder ama ondan sonra kenara çekilir ve unutulur. Çok kısa menzilli bir hafıza bu. Çok hemen unutuyoruz, hemen başka konulara yelken açıyoruz ve ben burada isterdim ki bu olay sonuna kadar sahiplenilsin. Birkaç kişinin burada yüreklice davranışına ya da küçük birkaç hareketin ilgisine kalmasını isterdim. Dolayısıyla bu beni üzdü. Artık bu dava artık kabul edilemez bir şey. Bu insanlık dışı bir şey. Yani bu para vesaire. Ya bunun çok daha ötesi, belki çok daha derinlikleri var. Bilmiyoruz. Üzerine gitmesi gereken bir konu. Ama nasıl bir ceza alacak bilmiyorum ama burada en çok tepki gösterdiğim şey sadece orada bunu yapan hemşireler, işte personel, yok şoför, yok o çetenin başındaki doktor değil. Bunların hepsi elbette korkunç, bence cani ruhlu insanlar, insanlıktan nasip almayan bir ekip. Ancak bunların başında bunların çalıştığı hastanelerin patronları neden ortada yok? Neden sesler çıkmıyor? O hastaneler apar topar hemen kapatıldı sessizce. Benim takıldığım nokta bir kere bu. Bir ikincisi de ben Tabipler Odası'nın, Tabipler Birliği'nin çok daha etkin, burada çok daha rol üstlenici olacağını düşünmüştüm. Ama o da galiba biraz pasif kaldı gördüğüm kadarıyla. Gerçi diyeceksiniz ki nereye yetişeceğini şaşırdı herkes ama bence burada olunması gerekirdi diye düşünüyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Ben sizlere de anlattım. Geçtiğimiz günlerde bir örnekle size anlatayım. 92 yaşlarında bir hastam kalp yetmezliği geldi. Oğluna hastanızı yatırmak istiyorum ancak yoğun bakımda olabilir dedim.
Ve hastanın bana tepkisi şuydu: hocam, yoğun bakımlarda bebeklerle yaşlıları öldürüyorlar. Ve ben hastaya, bu
Ne kadar korkunç.
Çok. İşte bu.
korkunç bir şey bu. Ve ben hastaya kendimi savunmak zorunda kaldım. Ve hastaya şunu söyledim. Hayır, biz öldüren değil, yaşatan tarafız ama o hasta riskli bir hastaydı. Biz hep kırılgan hastalarla çalışıyoruz. O hasta orada yoğun bakımda kurtulup gayet güzel evine gönderilmiş. Sonra takiplerini şu an yaptığımız bir hasta olmak yerine ya ölseydi? Bakın bu bizleri de büyük bir zan altında bırakıyor. En büyük zararı da biz sağlıkçılara veriyor. İşin çok boyutu var ve çok sahipsiz bırakıldığını düşünüyorum. Yeterince tepkinin toplumda da muhalefette de ben oluşmadığına inanıyorum. Yeterince sahip çıkılmadığına inanıyorum. Beni en çok üzen de bu ayrıca. Teşekkür ederim.
Ben de geçen hafta da buradaydık. Aynı şeyleri söyledik. Bengi de çok güzel ifade etti tabii ki. Yani sahiplenmemek, dediği gibi kanıksamış, sinmiş, susmuş, susturulmuş ki her gün bir tweet yüzünden insanlar içeri atılıyor. İnsanlara korku saldılar. Yani o kadar korku saldılar ki insanlar çocuklarının akıbetini bile burada, yani bilmiyorum, ben buraların dolup taşması gerekiyor diye düşündüm.
Tabii ki.
Hani tabii ki siyasetten muhalefetin, en azından Cumhuriyet Halk Partisi'nin burada sürekli ve sürekli gözlemci bulundurması, hatta insanları yüreklendirmesi gerekir diye düşünüyorum.
Tabii, tabii. Kitleleri sürükleyecek bir muhalefet olmalı.
Ama evinde oturan, bundan evvel doğum yapmış ve çocuğunu kaybetmiş aileler, yani bunlar böyle 10-15 kişiyle olduğunu sanmıyorum.
Evet.
Herhalde bunun boyutu çok çok yükseklere gidecek.
Mutlaka.
Dolayısıyla nerede kim, yani niye yok? Bu davadan daha önemli hiçbir şey yok bence.
Nasıl olabilir ya böyle bir şey?
Sen bebek öldürüyorsun ya.
Evet.
Para kazanmışsın, bebek öldürüyorsun.
Ve işkence yapıyorlar.
Yani her şeyi yapıyorlar.
İnanılır gibi bir şey değil yani.
Bir insan yani hakikaten sen de yazmıştın, ben de yazdım.
Evet.
Yer yerinden oynamıyorsa susturulmuş, sindirilmiş ve ahlaksızlığa alıştırılmış bir toplum var yani.
Evet. Evet. Toplum. Paçalardan akıyor çamur.
Ya benim çocuğum geçen sene doğsaydı, genç bir kadın olsaydım, geçen sefer de aynı şey söyledim.
Ya. Ya.
Ya ve ben bu mahkeme kapısında yatardım yani. Burada yatar, burada kalkardım.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani bırakın bütün siyasetçileri. Onların hepsinin bir plan ve programları var, görüyoruz.
Aynen öyle. Doğru.
Hiçbirisinin ben çok tam samimi olduğuna da hiçbir inanmıyorum.
Doğru.
Ne muhalefetten ne de bir diğerlerinden.
Kesinlikle.
Ama yani annelerin, babaların, anneannelerin, babaannelerin, ne bileyim yani benim tüylerim diken diken, ben yani yüreğim ağladı, ağlıyor yani.
İnanılır gibi değil.
Yani benim şaşırdığım bu. Artık burada da bir araya gelemeyeceksek, burada da şu küçücük alan dolamayacaksa, her gün dolup taşamayacaksa, o zaman biz bu kadar mı vicdanını kaybetmiş bir toplum olduk diye düşünüyorum yani.
Acayip. Ne zaman geleceğiz? Kesin. Galiba bu kadar abla.
Böyle gibi geliyor bana. Yani yine söylüyorum yani gelin yani gelin, inanın gelin.
Ne yazık. Ne yazık.
Biz yaşımızı başımıza almış kadınlarız.
Üzgünüm.
Çoluğumuzu çocuğumuzu doğurmuş kadınlarız.
Gelin. Ses çıkarın. Ses çıkarmayı öğrenin artık.
Anne olarak, şey olarak hissediyoruz bunu ama yani gencecik insanlar, gencecik insanlar gelin.
Tabii.
Yani bu zaten Burada sahip çıkmayacaksınız, bunun hesabını sormayacaksınız.
Ne zaman soracaksınız?
Neyin hesabını soracaksınız? Ülkede çok çok ciddi bir şey var. Karanlık var, onu görüyoruz.
Doğru.
Bir sürü olay var. Her gün bir şey var ama bu hakikaten çok inanılır gibi değil yani.
Doğru.
Yani bebeklerin öldüğü bir ortamda fazla aslında konuşulacak bir şey kalmıyor ama gerçekten konuşulacak Türkiye'de o kadar da haksızlık, hukuksuzluk var ki. Yani hukuksuzluk yere tutuklananları mı ararsınız, Kaz Dağları'nda devam eden katliamı mı ararsınız, kayyumları mı ararsınız?
Tabii.
Yani gerçekten her
Yani evet.
Çok korkunç.
anlamda ve Türkiye'de en önemli sorunlardan birisi maalesef sağlık ve sağlıkta hani çığır açtık diyenlerin sağlığı getirdiği nokta. Bugün işte aile hekimleriyle ilgili alınmaya çalışılan kararlar, aile hekimleriyle ilgili alınmaya çalışılan kararlar, yani akıl alır gibi değil. Toplum devleti devlet yapan hani sosyal yapısıdır. Bu sosyal yapısını kaybettiği zaman bu insanların adalete olan güveni gidiyor, eğitime olan güveni gidiyor, sağlığa olan güveni gidiyor. O zaman bu millet nasıl yaşayacak bu ülkede? Gerçekten yani korkunç bir noktadayız ve muhalefetin de, şimdi Melike abla da siz de söylediniz, muhalefetin de artık bu noktada daha organize şekilde, mesela buraya nöbetleşe 30-40 kişilik bir grup halinde il başkanları nöbetleşe, yani ufak bir grup parti gelmiş burada açıklama yapıyor dedi, koskoca kitle partileri nerede?
Olmalıydı.
O yüzden bir an önce gerçekten muhalefetin de aklını başına alıp artık toplumun sesine uygun şekilde muhalefet olarak sahada yer alması lazım.
Hiçbiri yok. Ne yazık.
Muhalefetçilik değil, muhalefet olması gerekiyor. Toplumun beklediği bu. Ayaklarınıza, yüreğinize sağlık hocam. Yani Melike abla senin de ayağına, yüreğine sağlık.
Sizin de sağ olun.
Ancak
Gerçekten yani
Keşke bir şeyler yapabilsek.
yani yapabildiğimiz yapamıyoruz.
Elimizden daha fazlası gelse. En çok da beni üzen o.
Biz küçük küçük gruplar halinde işte ancak gelip bir farkındalık yaratmaya çalışıyoruz.
Olmuyor. Ne yazık.
Ama hani bizim yarattığımız farkındalığın binlerce, on binlerce mislini muhalefet çıkarabilir.
Kesinlikle.
evet. Çok teşekkür ediyorum. Bütün dostları da ilgiye ve toplumsal duyarlılığa davet ediyoruz.
Teşekkürler.
Gerçekten ülkemizin buna ivedilikle ihtiyacı var. Hepinize saygılar sunuyoruz.